İstanbul Kartal'da 10 yıl önce kafe olarak kurulan, günümüzde ise hem kafe hem de davet salonu olarak düğün, nişan, doğum günü, özel davet ve toplantı organizasyonlarının düzenlendiği Engin Uğur'a ait bir işletmeyi getiriyoruz şimdi de ekranlarınıza. Kuşkusuz en özel anlara tanıklık eden işletmede kusursuz bir organizasyon düzenlemek için gerek salon olarak gerekse hizmet olarak tüm isteklere cevap veriliyor. İşletmenin bir diğer hizmet verdiği sektörlerden biri de kafe-restoran sektörü. Gerekli mutfağa sahip olan kafe-restoran bölümünde online servis edilenler arasında lahmacun, köfte, pide çeşitleri de yer alıyor.